Daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kediye mama verdik. Ne verdik? Mama. Mama verdik.
Evet, bugün patili arkadaşlarımıza mamalar vermeye geldik arkadaşlar.
Yok. Burada kedimiz var mı? Ne var?
Orada bir tane köpek var. Bakın burada bir tane köpek var.
Burada da var. Orada köpek var ya.
Orada da bir tane köpek var.
Bir de kedi bu ya.
Kedi bak, ileride kedi var.
Ya bunu ben yiyeceğim.
Ne yiyeceksin?
Bunu ben yiyeceğim.
Kız o ekmeği patili dostlarımıza vermeye gel.
Ya onu ben yiyeceğim. Bak.
Allah Allah. <laughs> Eliz ekmeği. <laughs> Eliz ekmeği yedi arkadaşlar. Patili dostlarımıza getirdik o ekmeği. Sen neden yiyorsun?
Ay ya köpek yemez. Ama yok, ellemedim.
Burada bir tane kedi gördük ve bu kediyi birazcık biz şimdi mama vereceğiz. Alphan birazcık ver anneciğim kedinin önüne mama. Şöyle bak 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 bak. Arkadaşlar şöyle kedimize mama koyuyoruz.
Anne ben ver.
Biz de ekmek koyduk.
Hadi ye bakalım.
Siyah kedi var. Bir de oraya gidelim. Gelin. Gel şuraya dökelim birazcık. Gel. Gel. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Alphan pisi pisiye mama döküyor. Tamam. Biraz da köpeğe ekmek verelim mi? Bak şurada da köpek varmış.
Gel. Gel kedicik. Gel.
Geliyor bir tane daha arkadan. Bak geliyor, gördün mü? Alphan korkma, o mama yemeye geldi anneciğim. Heh, evet.
Piti piti. Elif yedi.
Pisi pisilerin birazcık karnı doymuş galiba.
Gel gel gel. Gel.
Evet, Alphan mamayı döküyor. Köpeğe de biraz ekmek verelim mi anneciğim?
Yok mama ver. Köpek gel.
Kediler mama yer, köpeklere de ekmek verebiliriz anneciğim.
Ver hadi bana ver. Bir de ben.
Tamam.
Ben yemem.
Tamam. Hadi köpeğin önüne ekmeğimizi ver anneciğim. Bak şurada.
Gel.
Bak orada köpeğimiz var. Hadi bakalım. Geliyorum, korkmana gerek yok. Köpeğe ekmeği ver anneciğim. Al bakalım de. Al bakalım köpek. Al bakalım ekmek yedi. Hah. Yiyor bak. Hadi at sen de. At oğlum. Hah. Seviyor seni, seviyor. Hah. Aferin size. At anneciğim ekmekleri. Hah.
Ya da ekmek var. Ya da ver.
Tamam, biraz da şu ağaçların dibine atalım ki kuşlar yesin. Alın. Hadi bakalım, al anneciğim. Evet, Eliz de ekmek yiyor arkadaşlar. <laughs> Kız onları patili dostlarımız yiyecek. Anne. Tamam, şuraya da koyabilirsiniz. Bak şu ağacın altına da koyabilirsiniz. Kuşlar da yiyebilir aşkım. Ağacın altına. Altına annem, şuraya. Bak şöyle koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kuşlar da yesin diye biz şöyle ekmekleri şöyle koyalım. Tamam mı?
Tamam. Bir yerde de bunu döküp.
Dökebilirsin tabii ki. Evet, biraz da kedi maması döküyoruz.
Kurtlar, anne kurtlar bunu yer.
Onu kediler yer anneciğim.
Yer.
O kedi maması ya. Biz ekmekleri şöyle kuşlara dökelim. Kuşlar yesin, olur mu?
Hadi dökmeyeyim mi?
Dökebilirsin. Oraya da dökebilirsin. Şöyle döktük.
Anne sanki hiçbir şey boyamadım. Bunu evime de götüreyim mi?
Götürebiliriz anneciğim. Kuşlara, kedilere ve köpeklere böyle ekmek koyduk. Bu köpeğimizin önüne de birazcık ekmek koyduk. Buraya da kediye mama koyduk.
Ve ben kedi.
Gel şurada bir tane daha kedi var. Bak bir de oraya gidelim. Gelin. İleride bir tane daha kedi var. Gelin.
Kedi! Evet arkadaşlar, kediye gidiyoruz.
Evet.
Sonra da mamaya atacağız.
Evet arkadaşlar. Burada bir tane daha dostumuz var.
Bak bak.
Evet, Eliz kediyi seviyor. Alphan, hadi mama dök anneciğim önüne.
Hadi ye.
Dök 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 dök.
Anne kediyi dedik mi yapayım?
Evet. Alphan bu kedimize de böyle
Anne hadi parka gidelim.
mama döktü.
Bak yok mu?
Bitti. Evet. Son mamamızı da bu kedimize verdik. Aa bak Alphan, bir tane daha kedi geldi, gördün mü? Arkanda bak, arkanda. Gördün mü? Bir tane daha sarı kedi geldi anneciğim. O da öbür tarafa gitti.
Anne ona da mama dökük mü?
Ona kalmadı. Ona da bir dahaki gelişimizde yaparız, olur mu?
Olur.
Tamam.
Hadi kedi. Burada çöp atar.
Arka tarafa gitti.
Arkadaşlar burada çöp atar.
Evet, onu da çöpe atacağız.
Anne hadi. Anne hadi parka gidelim.
Tamam. Ama park ıslak olabilir. Hadi yürüyelim biraz şöyle.
Yapmak anne.
Islak olabilir anneciğim. Hayvan dostlarımızı böyle besledik. Biz parka geldik ve bir sürü kedi geldi değil mi Eliz etrafımıza?
Kedi evine git.
Evet. Onlara mamalar verdik bakın. Şuradaki siyah kedinin önüne mama dökmüştük. Bakın böyle diğer kediler de geldi.
Yemek maması bunlar arkadaşlar.
O ne?
Yemek maması.
Ha?
Yemek maması.
Yok anneciğim, onlar ağaçlardan dökülmüş. Bakın buradaki siyah kediye de mama verdik arkadaşlar. Şuradaki patili köpek dostumuza da mama verdik. Buradaki dostumuza da mama verdik. Parktaki bütün dostlarımıza mamalar verdik bugün. Şimdi de şöyle bir yürüyüş yapacağız. Daha sonra evimize gideceğiz. Evet. Ona da vermiştik. Bak buradakine de vermiştik anneciğim.
Kedi
Evet, o kedimizin de karnı doydu arkadaşlar. Orada bekliyor. Oturmuş bekliyor. Şimdi Alphan o mama paketini çöpe atacak değil mi anneciğim?
Evet.
Nerede çöp bulabildin mi?
Heh, buldum.
Buldun mu çöp?
Evet.
Tamam. Hadi onu çöpe atalım.
Heh, şuradan da açayım.
At bakalım.